Ama biz daha farkındayız. İsmailağa'ya dünya şu anda akıyor. Türkiye'nin her tarafından insanlar, ya burası nasıl bir yermiş? Cenaze gösterdi olayı değil mi? Adam diyor mu ya Türkiye'de böyle bir yer var, haberimiz yok. Merakından buraya geliyor. Yeni, ilk defa gelen insanlar oluyor. Dolayısıyla aman dikkatli olalım. Ula gittim ben ama adamlar yok ya, yobaz adamlar, ham adamlar dedirtmeyelim. Cemaat-i Müslümin. Bizim yüzümüzden birisi buradan soğursa bunun vebalinden korkalım. Son derece nazik, hürmetkar ve efendim olgunca davranalım. Bakın şu an Türkiye ve dünya akıyor buraya. Daha dün işte, bugün kimler gelecek bilmiyoruz. Daha dün efendime söyleyeyim Afganistan'dan vardı, Bağdat'tan vardı. Bir de Türkiye'nin içinden gelenler. Ben yeni geldim diyor adam. Delikanlı. Efendime söyleyeyim. İlk defa gördüm burayı diyor. Cenazeden ee, burayı öğrenmiş. Gelen insanlar, bu insanlara biz son derece olgunca davranacağız. Her insanın bir yaramazlığı, yanlışı olabilir ama insanlara kötü örnek olmayalım. Benim yanlışıma bakıp bir adam yanlış yaparsa belki de o mazur olur. Allah'a der ki ya Rab hocaya baktım. Ben ne diyeceğim peki? Ben ben. O diyecek ki ya Rab hocaya baktım. Hocaya bakarak yaptım. Peki ben ne diyeceğim? Kötü örnek oldum. Nasıl ki bir insanın bir doğrusuna sebep olmamla o sevapkar oluyor, ben de sevapkar oluyorum. Bir insanın yanlışına sebep olduğumda günahkar olurum. Onun için kötü örnek olmaktan çok sakınalım. Bilhassa şu an çok nazik bir dönem. Dediğim gibi böyle bir akış var buraya efendim. Dolayısıyla insanlar serap gibi. Serap nedir? Uzaktan bakarsın su. Koşarsın ona. Su değilmiş ya, taşmış, kaya. Güneş yansıyor oraya. Meğerse hiçbir şey değil diye insanlar bizi serap gibi görmesin. Ya ben gittim ama öyle göründüğü gibi değil. Biz dedirtmeyelim. Öyle diyen insan da olabilir. Adamda göz olmaz. Burayı görmez. Ama biz o insana kötü örnek olmamak noktasında çok derin bir hassasiyet içinde olalım diyerek burada noktalayalım. Buyuruyor ki Büyükşehir Efendi